Evet, bugünkü dersimiz med harflerinden vav. Yani uzatma harfleri. Şimdiye kadar iki tane gördük. Bu üçüncü. Biri elif, ikincisi ye, bu üçüncü vav. Vav ötreli harfi uzatıyor demiştik. İstisnalar da var tabi. Şimdilik bizim konumuz istisnalar değil. Elif üstünü, ye esreyi, vav da ötreyi uzatıyordu. İstisnalar hariç, istisnalar da ileride karşımıza geldikçe konuyu işleyeceğiz inşallah. Şimdi ye, kulu. Yani sanki kafı vava vurur gibi. Ku. Tamam, tam anlamıyla ku çıkarmıyoruz ama ku bu şekilde. Yekulu. Tekulu. Yekumu. Yesunu. Yekunu. Yesumu. Tesumu. Yezulu. E'uzu. Bakın bura biraz şaşırılabiliyor. E'uzu denilir. E'uzu değil. E. Bakın bu elif E, E, U, E ayrı, aynı ayrı. E, uzu. Ne, uzu. La yekulu. Bu lam elifti, daha önce görmüştük. Lam, önceki lam şu eliftir. Lamın önüne elif geldiği zaman haliyle bunu uzatıyordu. La yekulu. La tekunu. La yezulu. La yedumu. Ma yesumu. Ma yenumu. Dikkat ederseniz ma'lar da uzatılıyor. Onlar da elif. Ama bugünkü konumuz vav olduğu için sadece vav kırmızı. Bunlar normalde renkli değillerdir. Bakın bunu öğrendiğimiz için artık bu renksiz. İlerideki derslerde de vav da renksiz olacak. Ma yeduru.
Dondu.
Ma yu'udu. Yekulune. İki tane harf. Bu vav bu kafı, bu vav bu lamı uzatır. Tekulune. Yesumune. Tesumune.
Yefutune. Ye'udune. Yemutune. Ye'udhune. Burada bugünkü dersi geçiliyor. Neye? Esre. Esre'ye geçmiş bu sırada. Yeridu. Bakın bu artık bugünün konusu olmadığı için yazı renkleri hepsi aynı. R neyden dolayı uzatılır? Bu y'den dolayı. Çünkü bu y'nin ne üstün ne esre ne ötresi var. Hiçbir şeysi yoksa da orada boş boş duracak değildir. Görev, demek ki bir görevi var. Görevi kendinden önceki harfi uzatmak. Daha önce görmüştük. Yuşiru, yucibu, yuqimu, yumitu. Yine konumuza dönüyor. Yuridune, yucibune. B burada. Bu y bunu uzatıyor. Yuşirune, yuqimune, yumitune.